Evet, başlayalım dostlar. Bitcoin son dakika videosuyla karşınızdayız. Acil yayın, Bitcoin son dakika acil yayında beraberiz. Powell amca konuştu. Bu sefer pozitif konuştu. Çok güzel konuştu. Özellikle stabil coinlerle ilgili altının çizilmesi gerektiği bir konuşması var ki o çok can alıcıydı. Stabil coinlerin değerli olduğunu, ilerleyen süreçte kullanılması gerektiğini, merkez bankalarının da elinde bulundurması gerektiğini, yani dijital stabil coinlerle ilgili çok böyle olumlu, çok pozitif bir konuşma yaptı Powell amca. Aynı zamanda faiz oranlarında yavaş yavaş, yani faiz yapmaya devam edeceklerini ama eskisi gibi çok sert olmayacağını, işte örnek veriyorum 2 ay pas geçip daha sonra bir 25 baz faiz yapabileceğini, böyle piyasaya para pompalanacak güzel haberlerle geldi Powell amca. Peki Powell amca bunca zaman sonra neden bu kadar sakin bir konuşmayla geldi? Niye bu kadar ılımlı, niye bu kadar naif, kibar, sevimli, tontoş amca gibi konuştu? Onu konuşmak lazım. O zaman çok fazla lafı uzatmıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz acil videolardan hemen anında haberdar olabilin. Hala da kanala abone olmadan bizi izleyen birçok dostumuz var. Sizler de abone olmak ücretli değil. Abone ol butonuna ücretsiz bir şekilde basıp ailemize katılabilirsiniz. Şimdi gelelim Bitcoin tarafına. Nereye oluyor BTC'de? Kameramı da şöyle açtım. BTC tarafında 4 saatlikte hem RSI'da hem MACD'de hem Stokastik'te hem Heikin Ashi'de, yani bütün indikatör ve osilatörlerde ciddi derecede bir şişme var. Bu şişmenin hemen altında gördüğünüz gibi hareketli ortalamalarda 50 hareketli ortalamamız, 50 SMA'mız 200 SMA'yı kesmeye hazırlanıyor. Yani yeni bir Golden Cross oluşumu var. Biz hep neyi konuştuk Bitcoin cephesinde? Bitcoin bir düzeltme yaptı ve bu düzeltmeyi bitirdi. Düşen trendi de kırdı. 28.810'daki minor direnci de kırdı. Artık bu direncin bir önemi kalmadı. Düşen trendi korumaya devam edeceğiz. Bitcoin günlükte RSI'da 70 direncine dayandı dostlar. Kırabilecek mi? Kıramayacak mı? Kırarsa nereye gidebiliriz? Kırmadığı takdirde geri çekilme nereye kadar olabilir? Bunları konuşmak lazım. Biz son dönemde açtığımız altcoin işlemlerinde hala da zararlarımızı koruyoruz. Biraz biraz toparlanmaya başladık. 28.000 doları aştığımız andan itibaren, 28.810'daki direnç aşıldığı andan itibaren altcoin'lere çok pozitif yansıyan bir görüntü olacağını da söylemiştim. Bugün birçok altcoin güzel rakamlara ulaşmaya başladı. 28.810'u aştığımız gibi. Yeterli mi altcoin tarafında? Tabii ki de yeterli değil. O yüzden Bitcoin'de tam olarak ne olacağını, ne olması gerektiğini kavramamız lazım. Şimdi birincisi, POWEL amca neden güzel konuştu? POWEL amca çünkü bir BlackRock barajıyla, BlackRock stresiyle mücadele etmeye çalışıyor. Bakalım Gary Gensler amca da aynısını yapacak mı? Şimdi BlackRock kimin, kimlere hizmet veriyor? Başında kim var? Hangi aile yönetiyor? Buraya girmeyeceğim. Bunlar çok derin konular. Hiç uğraşmak istemiyorum ama biraz araştırma yaparsanız göreceksiniz. BlackRock tarafında herkesin sinirlerinin bozulduğu, herkesin işte o böyle ikileme düşürdüğü insanları işte saçmalıyorsunuz, BlackRock geldi, Bitcoin bitecek söylemleri şu an Bitcoin 29.500'lere tekrar gelerek biraz olsun bitmeye başladığını düşünüyorum. BlackRock'ın piyasaya negatif etkisi olacaksa 25, yani 2025'ten sonra olabilir ama o zamana kadar buradan sonra SEC'in de yine Fed'in de daha yumuşak geçişleri olacak. Sadece kriptoya bağımlı değil, tüm dünya piyasasına, tüm Amerikan hisselerine birazcık nefes aldırma sürecinde daha yumuşak hareket edeceklerini düşünüyorum. Artık Gary Gensler'ın da elinin gevşediğini, biraz olsun onun da yavaşlayacağını düşünüyorum ki son süreçte Gary Gensler sessizliğe büründü. Yok ortada. Öldüm öldü diyenler var. <laughs> Ölmedi adam, işinin başında. Sadece yapacaklarını yaptı, sustu. Şimdi buradan sonra şunu görüyoruz. Biraz Fed'in tutumundaki yumuşama ve stabil coinlerle ilgili açıklaması. Keza Gary Gensler'ın sessizliğe kapanması ve Binance yönetimiyle bir şekilde anlaşmaya gitmesi. Coinbase'in baskılarına hiçbir şekilde cevap vermiyor olması ve BlackRock'ın Coinbase'i destekleyici nitelikte açıklamaları ve Coinbase'de çalışacak olduğunu duyurması piyasada inanılmaz güzel bir dönüş yarattı. Şimdi bu dönüş sinyalinin 35.000 dolara doğru gideceğine inanıyorum ben. 35.753'te çok güzel bir direncimiz var. 29.000 dolar üzerinde gelebilecek bir haftalık kapanış 35.000'in onayıdır. 35.753'e doğru giden bir piyasada altcoin'lerde eli armut toplamayacaktır. Onlar da güzel hareketler edecektir. Yalnız bir konuda uyarmam lazım. Bitcoin'in tekrar ufaktan bir 28.100'lere doğru bir gerileme ihtimali var. 28.083, 28.100 buraya doğru 4 saatlikte ufak bir geri çekilme ihtimali var. Bu geri çekilme ihtimalini göz ardı etmememiz lazım. Böyle bir geri çekilmede panik yapılacak bir durum yok. Bitcoin'i alamayanlar, kaçıranlar için bence yatırım tavsiyesi değildir ama bir alım fırsatıdır. Biz de bu geri çekilme için bir short pozisyon ayarlamaya çalışıyoruz. Yani üzerinde çalışıyorum. Böyle bir geri çekilme olursa shortlayacağım. Baştan shortlayıp 28.100'e kadar takip etmeyi planlıyorum. Oradan da para kaldırmayı planlıyorum. Son dönemde açtığımız 25.200, 24.900'lerden beri açtığımız long işlemlerden 10x, 11x gibi paralar kaldırdık. Biraz olsun kesemiz rahatladı. Biraz kafamız da rahatladı aynı zamanda. Artık spot piyasadan da para kaldırmaya devam etmemiz lazım. Kaldıraç işlemleri de son gaz devam edeceğim bu arada.
Benim beklentim 4 saatlikte bir yumuşama. RSI'nin günlükte 70'ten red yemesi. 7'yi 70 reddinden sonra RSI'da ki bu geri çekilmenin 4 saatlikteki şişmiş olan bütün osilatör ve indikatörlerinde biraz olsun rahatlamaya başlamasını sağlayacağını düşünüyorum kendi adıma. Böyle bir geri çekilme için hazırlanıyorum. Peki geri çekilmenin bozulduğunun sinyalini nasıl alabilirsin? Sen Savaş. Hadi oldu ki geri çekilme gelmedi. Geri çekilme gelmedi. O zaman ne yapacağız? İşte o zaman yapacağımız şey çok basit. Geri çekilmenin gelip gelmeyeceğinin onayını bize şurada kanalın ortadaki direnç bölgesi verecek. Daha önce biz bu direnç bölgesini kırdık. 31'den red yedik. Değil mi? 30.981 31.000 dolardan red yedik. Şimdi tekrar aynı direnç tam 31.000 dolardan geçiyor. Burayı haftalıkta da açayım ki görebilin. Bu hangi kanal, neyin kanalı, neyin direnci diye sorgulamayın. Şöyle haftalıkta sizin için küçülteceğim. Görmenizi istiyorum. Bakın haftalıkta çok güzel yükselen bir kanalımız var. Gördünüz mü? Hatta şu Fibonacci'yi de geçici olarak kaldırayım. Bakın haftalıkta inanılmaz güzel bir yükselen kanala sahibiz. Bu kanalın dip noktasını 16.274'teki kanalda tutunarak gerçekleştirdik ve düzeltmelerimizi yaparak yükselişe devam ediyoruz. Neydi bu? Nefes alma süreci 50.000 dolarlık nefes alma sürecinin devamıydı. Eğer bu 50.000 dolarlık nefes alma sürecinin devamındaysak biz gerçekten o zaman Bitcoin'in ya buradan 4 saatlikte bir gerilemeyle 2800'e kadar bir toparlanmak için, tekrar güç alabilmek için azıcık geri çekilmeye ihtiyacı var. Ya da orta kanal bandından tekrar red yiyip birazcık daha iyi bir ivme, daha sert bir yükseliş için azıcık geri çekilmeye ihtiyacı var. Bunu Bitcoin ya 4 saatlik setup'ta saat kaç kapanışıyla birlikte oluyor? 4 saatlik setup'ta işte saat kaç? 6-7 kapanışıyla birlikte gösterecek. Yani ya 7 kapanışıyla birlikte Bitcoin'in 28.100'lere doğru bir geri çekildiğini göreceğiz. Ya da Bitcoin tam gaz yeniden 31.000 doları deneyecek. 31.000 dolardaki dirençten red yiyip biraz olsun geriye doğru çekilecek. Bu iki çekilmeden bir tanesinde alttan toplamak ve yukarıdan short işleme girmek için hazır ol da bekliyoruz. Bunlar gerçekleştiği takdirde biz de işlemlere gireceğiz dostlar. Şimdi gördüklerim bu kadar. Hala da her şey pozitif. Herhangi bir sıkıntı yok. 28.100'e kadar gerilemiş olması da bizi çok rahatsız edecek bir durum değil. Fibonacci'mizi de geri koyalım yerine. Bir saniye bekleteceğim. Bu kadar açtım mı ya ben? Fibonacci'yi de geri koyalım. Burada artık testleri bekleyeceğiz. 20 günlük ortalama da bu arada yönünü yukarı doğru kaldırdı. Bu da çok güzel bir şey. İlerleyen süreçte 20 günlük ortalamanın 50 günlük ortalamayı kestiğine tanık olacağız. Bu da büyük ihtimal bizi 35.000 dolara sert bir şekilde götüren hamle olacak. Genelde Golden Cross'tan öncesi Bitcoin ufaktan geri çekilmeler yapar piyasayı silkelemek için. Bunu da unutmayın. Şu an gözlerimiz RSI 70'te. Kırdığı takdirde çok sert bir şekilde 31.000 doları kırabiliriz günlükte. Kıramadığı takdirde de 28.100'e kadar geri çekilme oldukça normal, panik yapılmaması gereken bir geri çekilme diye düşünüyorum. 4 saatlikte inatla piyasayı takip ediyorum. 4 saatte takip etmemin tek nedeni de short işleme girmek için hazırlıkta olmam. Başka bir durum yok. Acil bir şey olursa yeniden canlı yayında oluruz. Şimdilik piyasada gördüklerim ve okuduklarım bu kadar dostlar. Sizler de daha fazla ayrıcalıklardan yararlanmak ve long short işlemlerde de bulunmak için yapmanız gereken tek bir şey var. Katıl butonundan aramıza katılabilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olup zil butonuna bastığınız takdirde tüm acil yayınlardan siz de haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve altına fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı lütfen unutmayın. Gerçekten POWEL ve SEC konusunda benimle aynı fikirde misiniz? BlackRock'ın bu piyasaya çok daha güzel bir süreci başlatacağıyla benimle aynı fikirde misiniz? Yoksa siz de olumsuz, negatif düşünen tarafta mısınız? Ben çok merak ediyorum. Lütfen videoyu yorumsuz bırakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Hoşçakalın.